<laughs>
Şş, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ne oldu? Neye gülüyorsun?
Çocukluğumuz geldi aklıma. <laughs> Hatırlar mısın? Aşağı mahallenin badem ağaçlarına daldıydık. <laughs>
Hatırlamaz mıyım? Oranın çocukları. <laughs> Yakalamışlardı bizi. Aynı böyle bağlamışlardı. Üstümüze çürük meyveleri atıp hedef tahtası yaparlardı.
O zaman da sen kurtarmıştın bizi.
O ne demek Sait?
Her zaman her yerde olduğu gibi demek. Hep bir adım öndeydin.
Ha sen, ha ben. Ne fark eder?
Fark eder. Etmez mi hiç? Sen bilmezsin. Geride kalmanın ne demek olduğunu. Babanın seni nasıl uzaktan izlediğini bilmezsin.
Hüsrev Baba bizi sağ gözünü sol gözünden ayırmazcasına sevdi. Haksızlık etme. Sait,
Hı.
Bağdat'ta sandıktan çıkmama neden müsaade etmedin?
Boş ver Mehmet.
Ya ne demek boş ver? Bağdat'a geldim. Süleyman kumandanın karşısına geçip her şeyi anlatabilirdim.
İşte tam da bu yüzden müsaade etmedim. Ve emanete sahip çıkamadığım için.
Ne emaneti?
Hakikati bilmenin sana kazandıracağı hiçbir şey yok. Mehmet, geçmişte seni çok incittim.
Hakkını helal et.
Son nefesimi vermeden ümidimi yitirmem ben. Sen Hüsrev Pehlivan'ın oğlusun. Salma böyle kendini. Ellerimi çözmeye çalışıyorum.
<clears throat> Sen, <clears throat> sen yine de bir helallik ver de öbür tarafa hesabımız kalmasın.
Helal olsun kardeşim. Hakkım sana helal olsun.
Benim de Mehmet'im. Varsa bir hakkım helal olsun.